üç dakikalık sanal maçlar yaptılar. Yine oynadım. Ben bir bağımlıyım. Dedim ki ben bugün hiç kumar oynamamışım, bir şey oynamam lazım. Ne var abi? Sayısal dedi. Oyna dedim. Yani oynuyorum. Gece ikide de bulamazsam dükkanın telefonu var. Bir daha oynamayacağım diyorsun ama sabah koşa koşa yine tekrar gidiyorsun. Adama ne diyeceksin? Abi ben senin paranı e, kumarda kaybettim mi diyeceksin. Yok, yalan söylüyorsun. Aslında oynamadığım zaman kendimi huzursuz hissediyorum. Hani bildiğiniz hani tokat atarsınız ya, ben onun orijinalini yaptım. iki üç tane yapıştırdım, dedim ki ne yapayım lan dedim. yedi bin lira uçtu dört dakikada. on bin lira gelecek ya. on bin lira. on bin lira. Bağımlıyım ve hastayım. Pandemide örneğin size vereceğim. İddiaya oynayacak bir şey yoktu. İllegal siteler ne yaptı? Sanal. üç dakikalık sanal maçlar yaptılar. Yine oynadım. Ben bir bağımlıyım. Ben bunu bir kere kendi içimde kabullendim. Dedim ki tamam, ben bir bağımlıyım. Önce kendinizde kabulleneceksiniz. Benim arkadaşım hastanedeyken ben yine oynadım. Hatta çıktım hastanenin karşısında. Dedim ki ben bugün hiç kumar oynamamışım, bir şey oynamam lazım. Ne var abi? Sayısal dedi. Oyna dedim. Sayısalla alakam yok benim. Yani bu bir hastalık. Hani ce- cenaze var, cenazeyi defnettikten sonra gidip kumar oynuyorsun. Şimdi kimse diyecek ya hadi lan oradan öyle bir şey olur mu? Oluyor abicim. Oluyor. Ben haftanın yedi günü oynuyorum. altı günü kesin net. O bir günde de bir şeyler olursa olur. Olmazsa yine o yedinci günde oynuyorum. Kumarsız bir hayat nasıl bir şey bilmiyorum. Bir hafta, daha bir hafta hiç oynamadığım olmadı. Hangi iddia bayinin aslında saat kaçta kapatacağını şu an bile biliyorum. Sabah onda açan var, on birde açan var. Hani artık adamdan önce ben biliyorum. Adam saat kaçta gelecek? Hani artık onun tahminini yürütüyorsun. Gidip kapısında beklediğim bile dahi günler oldu. Markete girdim gece iki. Şöyle çıktım marketin dışında, çık tabelaya bak, çıktım baktım iddiabayi ve market. Giriyorsun içeri gece iki. Ben o adamı unutur muyum? Unutmam. Yani oynuyorum. Gece ikide de bulamazsam dükkanın telefonu var.
Kullandığım telefon tuşlu telefon. Niye tuşlu diyecekseniz, hani bu kadar param var niye tuşlu diyecekseniz, farklı sitelerden, yani illegal dediğimiz sitelerden oyun oynamaya başladım. Artık yani iddia bayinin on ikiden sonra olmadığı için bazıları. Baktım böyle olmuyor. Artık işi ihmal ediyorum. Sabah geç kalkıyorum. İşe gidince adapte olamıyorum. Ben buna dönüş yaptım. Şimdi iş yerlerinde telefon oluyor. Elimdeki tuşlu telefonu bir tarafa bırakıyorum. Oradan girip oynamaya başlıyorum. Yani ben bundan kurtuldum ama bağımlılığımdan kurtulamadım. İş yerinin telefonuyla oynuyorum bu defa. Eve geldim. Herhangi normal standart bir aile. Abim akşam geldi. Dedi ki ne var biliyor musunuz? Ne var dedim. Şanstopu diye bir şey varmış. Evet, oynamış. Bir ikramiye kazanmış. Hoşumuza gitti. Ondan sonra bütün aile şanstopu oynamaya başladık. Ben dersi bıraktım. Şans topuna yöneldim. Çizgisiz bir kağıt aldım. Doldurdum. İlk böyle başladı. Bizim bir abi vardı. Abi, abi dedi ki al şu kuponu yatır on liralık. Gittim yatırdım, baktım on liraya yaklaşık bin beş yüz lira para veriyor. Ben de hırslandım. Cebimdeki yirmi lirayı bastım. Abi aynı kuponu dedim oyna dedim. Öbür günün sabahı, cumartesi günüydü, hiç unutmuyorum. on liralık oyna diyen abi. Baktım iddia bayisinde eşofmanlarıyla. Abi ne yapıyorsun? Tuttu galiba dedim şakasına. Evet tuttu dedi. İddia bayindeki adam dedi ki aynı kuponu bu yirmi liraya oynadı dedi. Tabii ben yerimde durmuyorum. Direkt koştum. Geldim dükkana. Abi dedim bana yarım saat izin ver. Akşama kadar istersen dedim yemek molasına bile çıkmam dedim. Ama yarım saat bana izin ver dedim. Tamam dedi. Gittim kuponu aldım geldim. Akşam gittim üç bin liramı aldım. Tertemiz. Maaşım da bin üç yüz elli liraydı o zaman. Yaklaşık maaşımın hemen hemen iki üç katı kadar. Çok hoşuma gitti. Bir anda bir rahatladım böyle. Bir kendime geldim. Ondan sonra zaten başladı. Ben abimle kavga ettim. Hastanelik oldum. on bin liralık o zaman bitcoin almıştım. Dedim ki aklıma geldi. Hop şuna bir bakayım. Girdim otuz sekiz bin lirayı gördüm. İnanamadım. Uygulamayı sildim. Bir daha yükledim. Bir daha baktım. Yine öyle. Bir hafta içinde elli bin lira para şey yaptım, kazandım. Hastanede para kazandım. Hani üzüleyim mi, sevineyim mi? Tek bir günde altmış bin lira para kaybettim. Orada zaten bir çıkmaza girdim böyle. O zaman benim için güzel ve büyük bir paraydı. Biraz kendime gelemedim. Hani sabaha kadar uyuyamıyorsun, gözlerin kapanmıyor, durmadan düşünüyorsun ben bu parayı nasıl kaybettim vesaire. Kendi kendini suçluyorsun, suçluyorsun. Yani içinden çıkamaz bir hale geldim. Bir daha oynamayacağım diyorsun ama sabah koşa koşa yine tekrar gidiyorsun.
Bende emanet olan parayla bile kumar oynadım. Akşama kadar topladığım hesaplarla kumar dahi oynadım. Gittim oynadım ve kaybettim. Adam parasını kullanmışsın ve adamın rızası olmadan kullanmışsın. Dükkanın parasını bastığım gün oldu. Ha bunu ödüyorsun ama adama ne diyeceksin? Abi ben senin paranı e, kumarda kaybettim mi diyeceksin. Yok, yalan söylüyorsun. Ya düşürdüm diyeceksin. Ya da acil bir işim çıktı oraya verdim diyeceksin. Benim çeşitli farklı yalanlarım var. Onu söyleyebilirim. Yolda giderken önüme çocuk çıktı, kırdım da aynasını kırdım dediğim bir yalan vardı. Detaylı bir yalan. Arkadaşımdan, arkadaşımın e, cüzdanından ondan izinsiz parayı aldım gece. Kısacası çaldım ondan, gittim kumar oynadım. Bu büyük bir sıkıntı. Yani dediğim gibi akşam uyuyamıyorsun. Sıkıntılar basıyor, ne yaptım ne ettim diye kendini sorguluyorsun. Kazandığın zaman da uyuyamıyorsun. Sabah bir an önce olsun da bu parayı alayım, bu harcayayım. Yani kazansan da uyuyamıyorsun, kaybetsen de uyuyamıyorsun. Aslında oynamadığım zaman kendimi huzursuz hissediyorum. Cidden bu çok tuhaf gelecek belki size ama hani yemek yemek ne kadar basitse, yani benim için kumar oynamadığın zaman aç kaldığım bir gün demek gibi bir şeydir. Ve en kötü şartlarda yine bir şekilde oynuyorum yani en kötü şartlarda. Bir ara nezarete düştüm. Adam cebinden kupon çıkarıyor. yedi tane kupon var cebimde, iki yetmiş beş üç lira gibi bir para çıktı. Bu ne lan dedi böyle. Bakıyor örneğin yüz liralık oynamışım, ne bileyim iki yüz liralık oynamışım. Cebindeki para üç lira. Cebimdeki bütün parayla oynamışım. Kumar oynamak için her zaman da para buluyorum. Yani benim için normal artık, rolanti, e, günlük hayatta e, yaptığım bir şey. Yani dedim ya, yemek yemek kadar, yemek yemek gibi bir şey. İki defa sağlam para tutturdum. Yani bugünkü asgari ücretin otuz beş katını iki defa arka arkaya tutturdum varsayın. Kendimi eve çektim. Evimin kirasını peşin verdim. Bilgisayarım, telefonum. Ondan sonra istediğim yerden yemek söylüyorum. İstediğim şekilde. Yani rahat, daha güzel, daha ne kadar şey olursa. Abartıya kaçtım aslında. Çünkü güzel param vardı, yiyordum.
dört yüz T L ile on yedi bin lira para yaptım. Bunu da yaklaşık iki üç saat içinde yaptım. O kadar hırslandım ki dört dakikada yedi bin lira parayı geri bıraktım. Şöyle bir sirkelendim, kendime geldim. Hani bildiğiniz hani tokat atarsınız ya, ben onun orijinalini yaptım. iki üç tane yapıştırdım, dedim ki ne yapayım lan dedim. yedi bin lira uçtu dört dakikada. Telefonu aldım attım böyle. Dedim ki bunu bana verme dedi. Ee, arkadaşa söyledim. Sakın bana verme dedim. Telefon istersen verme dedim. Tamam dedi. Birkaç servis attıktan sonra ve ben bunu oynarken şey çalışırken yapıyordum. Birkaç servis yaptıktan attıktan sonra kendime geldim. Hemen girdim. Ver telefonu dedim. Vermeyeceğim dedim. Ver dedim, çekeceğim parayı. Girdim. Parayı çektim, on bin lirayı. Bir rahatladım. Akşam eve geldim. Uyuyamadım. on bin lira gelecek ya. on bin lira. on bin lira. <laughs> Onu düşüne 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 sabaha kadar iki üç saat ya uyudum ya uyudum. Onunla iki üç saatte de uyanıyorsun. Bir an önce sabah olsun, şu parayı harcayayım, şöyle yapacağım. Dedim ki ben bir bağımlıyım. Yemek yemeden olur mu? Su içmeden olur mu? Gizli yersin. Gizli yaparsın. Benden ona geçeceğini de inanıyorum. Yani yadırgayacağımı da zannetmiyorum. Çünkü benim yaptığım bir şeyi çocuğum, çocuğuma kötü diyemem. Ha, o şekilde belki uzak tutmaya çalışırım ama hani yapsa da yani ne diyeceksin? Ha benim gibi oynayacaksa oynasın. <laughs> Hani o duyguyu bilmiyorum. O duyguyu da pek yaşamak da istemiyorum aslında. Oğlum oynama demek ya, kızım oynama demek. Ondan sonra e, baba sen ne zamanında az koymadın, az kaldırmadın dediği zaman verecek cevabın olmaz. Psikiyatriye sevk ettiler benim. Hani kafamdan farklı farklı şeyler geçti. O olayları gördüm, insanlar vesaire. Ee, şöyle kedi gibi ben tedavi olmak istiyorum. Doktor kalktı, kapıyı kapattı. Şöyle tuttu beni. Dedi ki her şey dedi şurada bitiyor dedi. Sen istemesen biz seni tedavi edemeyiz. Bu ilaçları bırak dedi, yoksa dedi intihar edeceksin. Bana oyun bozukluğu dediler. Hedefime ulaştım derseniz ulaştım. Hedefimi beşe katladım. Sadece hayalimdeki o tavuk çiftliğini kurmak. Hani öyle bir yer olacak ki insandan uzak. Hayvanlar ve ben.
Hani illa bir şeylerden kurtulmak istiyorsan illa başımıza felaket, acı bir şey gelsin, onu, onu beklemeyin. Kumarda da kaybettiğiniz zaman zaten olduğunuzun dışına çıkacaksınız. Çalacaksınız. Çevrenize farklı davranacaksınız. İşinizde öyle olacaksınız. Adapte olamayacaksınız. Yani hayatınızı bir anda değiştirecek. Yani içinizden çıkacak kişiyi siz bile tanımayacaksınız. Aynaya gidip şöyle bakacaksınız. Bu ben miyim ya? Ben ne yapıyorum diyeceksiniz. Dün şen şakraktım. Bugün kaybettiğim para yüzünden. E, adam sana bir şey diyor. Şunu şöyle yap diyor. Ya bir git başımdan diyorsun. Kumarı ben kaybettim. Kaybettiğimi çıkartayım, kaybettiğimi kazanayım diye oynamaya devam ederseniz siz aslında öldünüz. Kredi çekip oynayanı gördüm. Kaybettikten sonra kendini asanı duydum. Ailesine altı yüz bin lira kredi çektirdikten sonra kumara basıp e, nasıl maç doksan dakikaysa uzatmalarda gol yediği için kendini evin içinde asanları duydum. Yani bir tek uyuşturucudan ölmüyorsunuz. Kumardan da ölüyorsunuz. Bugün şu an kumarı bırakırsan artıya geçeceksin. Buna net bir şekilde e, söyleyebilirim. Tedavi en başta bende, beynimde olması lazım. Ben bundan kurtulmak istiyorum diye. Buradan çıkarsan oh on numara. Bir gün, üç gün, beş gün kapısından geçtiğin zaman sen koşa koşa gidersin. Sıkıntıya dara düştüğün zaman koşa koşa gideceksin. Aa, benim bin liraya ihtiyacım var ama cebimde beş yüz lira var. Bunu nasıl ikiye katlarım diye koşa koşa gideceksin. Biri bana sen iddia oynuyor musun? Oynuyorum diyebilecek kadar rahatım. Ben göz önünde sizin bildiğiniz kumarbazım. Siz kapalı kapılar ardındaki kumarbazsınız. Aramızdaki tek fark bu. Bende o özgüven var. Ben rahatlıkla ben bir hastayım, ben bir bağımlıyım diyebiliyorum. Ama siz söyleyemiyorsunuz. Bundan sonra kesin oynayacağım gibi bir e, net bir şey söylemiyorum. Ama oynamaya devam ediyorum. Şu anki e, sistem ona itiyor.
Benim ince sesim var. Çizgi filmlerde oynayabilirim.